Nihayet OBEB OKEK konusuna başlıyoruz. OBEB OKEK konusuna başlamadan önce özellikle söyleyelim. Lütfen asal çarpanlarını ayırma konusunu iyicene kavramaya çalışın. Şimdi OBEB OKEK'te öğrenciler neden hep zorlanıyorlar?
Ters anlıyorlar. OBEB deyince büyük arıyorlar. OKEK deyince.
OBEB kelime isbarıyla OBEB, B harfleri geçiyor ya, çocuk bunun büyük olması gerekiyor ya da OKEK'te küçük olması gerekiyor.
Evet.
Bir neden bu. Bir diğer neden çocuklar OBEB OKEK kavramlarını tam olarak bilmiyorlar. Hani bildiğinizi tahmin ediyorsunuz ya da tanım olarak biliyorsunuz belki ama bu kavramların ortaya çıkışını size açıklamak istiyorum ki ifade biraz daha kafanızda şekillensin, bir resim oluşsun. İnanın kafanızda resim oluşturabilirseniz ileride oraya bir şey yerleştirmek daha kolay olacaktır. Sorularda çünkü onları oralara biz teker teker ne yapacağız? Yerleştireceğiz.
Yerleştireceğiz.
Şimdi ilk önce altmışın bölenlerini düşünüyoruz. altmışı kalansız bölebilen pozitif sayı var. Yazmışız buraya bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, altı. Hep her birinde de bölünüyor maşallah bu. on, on iki, on beş diye gitmişiz. Daha sonra seksenin bölenleri. bir, iki, hop bunu da yazmışız. Şimdi altmış ile seksenin ortak bölenleri. Her ikisi de ortak olarak bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde, beşe, ona, yirmiye.
Evet.
Ortak bölenleri kümesi bu. Peki ortak bölenlerinin en büyüğü kaç? yirmi.
yirmi.
O yüzden bu iki sayının OBEB'i ya da diğer adıyla EBOB'u olarak söylüyoruz. Kaçtır? yirmidir.
yirmi.
Ha, kümeleri açarak bu şekilde bulabiliyormuşuz. Bu OBEB'in mantığıdır. Ortak bölenlerinin en büyüğü. Nerede işimize yarayacak sorularda açıklayacağız bunu. Hadi bir de OKEK'in nasıl ortaya çıktığını açıklayalım. Şimdi on ikinin katlarını yazıyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış diye gitmişiz.
Evet.
on beşin katları on beş, otuz, kırk beş hiç adım atlamadan tak tak gitmişiz. Şimdi de ortak katları on iki ile on beşin ortak katları altmış. Gördünüz mü? yüz yirmi ve daha yazamadığımız yüz seksen, iki yüz kırk bu şekilde ne yapıyor?
yüz yirmi.
Devam ediyor. E on iki ile on beşin ortak katlarından bir küme oluşturmuşuz.
En küçüğünü bulmuşuz.
Bu ortak katlarının en küçüğü kaç? altmış. Ya iyi de bunlar ne işimize yarayacak? Sakin diyorum ya, sorularda sorunun OBEB mi OKEK mi olduğunu anlamanız gerekiyor her şeyden önce. Şimdi altmışı bu şekilde de bulduk. Şimdi öğrenci ne düşünüyor? İyi de biz her seferinde bunları böyle teker teker küme olarak yazacak mıyız?
Yazacak mıyım?
Hayır. kırk sekizi <clears throat> özür diliyorum ve sekseni aynı anda hem OBEB'lerini hem de OKEK'lerini bulabilirsiniz. Asal çarpanlarını ayırma metoduyla. Yeşili kullanayım ki burada karışıklık olmasın.
Peki.
İlk önce her ikisine de bakıyorum. ikiye bölünen sayı var mı? Var. Bölüyorum. ikiye bölelim. yirmi dört, kırk. Her ikisini birden bölüyorsa buna aferin diyorsunuz. yirmi dört ve kırk. Gene ikiye bölünen sayı var. on iki, yirmi. Aferin. ikiye bölelim. altı, on. Aferin. ikiye bölelim. üç, beş. Aferin.
Hepsini de ikiye böldüm maşallah. Başka ortak bölen iki yok. O zaman üçe geçiyorum. üçe bölelim. bir, beş. Her ikisini birden böldü mü? Buna aferin yok. beşe bölüyorum. bir. Bu da her ikisini birden bölemediği için yok. Şimdi sonuç olarak bu aferin ileri çarparsanız kırk sekiz ile seksenin OBEB'lerini bulursunuz. Kaçtır? iki üzeri dört yani on altı. Tamamını çarparsanız kırk sekiz ile seksenin OKEK'lerini bulursunuz. O da kaçtır? iki üzeri dört, üç üzeri bir, beş üzeri bir. Yani on altı çarpı on beşten iki yüz kırk mı yapıyor? Yanlış hesaplamadım değil mi? iki yüz kırk bulacaksınız. Sanırım mantığı anlaşılmıştır.
Anlaşılmıştır bence.
Peki bunları nasıl kullanacağız? İfadeyi asal çarpanlarına ayırarak OBEB OKEK'i bulduk. Hadi bunları da asal çarpanlarına yazalım, ayıralım, OBEB OKEK'ini hesaplayalım.
<laughs> Gerek.
Çok uzun sürer. Eğer sayılar asal çarpanlarına ayrılmış halde verildiyse size, bu iki sayının OBEB'ini bulmak için ortak olan rakamlara bakın. İkiler ortak değil mi?
Evet.
Peki bunlardan küçük olanı alacaksınız. iki üzeri iki. Neden küçük olan? Diyoruz ya ortak bölen iki üzeri iki hem bunu böler hem bunu böler.
Böler.
Gidip de iki üzeri beş alırsanız bunu bölebiliyor ama bunu ne yapamıyor?
Bölemiyor.
Bölemiyor. O yüzden ortak olanlardan küçük olanı alacaktır. iki üzeri iki. Peki üçlere bakarsak üç üzeri iki, beşler ortak değil, yediler ortak değil.
Başka yok.
Hemen geçiyoruz OKEK'e. Ortak katları dediği için büyük olanı alacaksınız.
Evet.
Kelime itibariyle gıcıklık da buradan geliyor. Şimdi büyük olanı alacak ya çocuk. OBEB kelime onu çağrıştırıyor. Şimdi iki üzeri iki var, iki üzeri beş var. Büyük olanı iki üzeri beş.
iki üzeri beş.
Aslında büyük olan derken burada katını kastediyoruz. Bu bunun katı değil mi?
Evet.
Kat olanı alacaksınız. üç üzeri iki, üç üzeri dört. Kaça alacak çocuk OKEK için?
üç üzeri dört.
beşlere geldik. Öğretmenim burada beş var ama burada yok. Olsun. OKEK ise eğer beş üzeri üç alınacak çünkü bunların katı olması gerekiyor. yedi o da alınacak. Yani tamamını çarptığınızda OKEK'i sadece ortak olanlardan küçük olanları çarptığınızda neyi bulmuş oluyorsunuz? OBEB'i bulmuş oluyorsunuz.
Bulmuş oluyorsunuz.
Peki bunu da gönderelim. Şimdi yavaş yavaş problemlere değil henüz OBEB'lerin mantığını kullanmaya başlıyoruz. Diyor ki ortak bölenleri altı olan üç doğal sayının toplamı en az kaç olabilir? Hemen söyleyelim. Bu sayıların ortak bölenleri altı ise bu sayı var altıya bölünmek zorunda. Peki altıya bölünen sayı var. Sakin olayım ben en iyisi şöyle yazayım. altı A diyeyim birinci sayıya. İkinciye altı B, üçüncüye altı C. Yani üçü de altının katı.
Evet.
Daha sonra en az diyor ve sayılar birbirinden farklı demiyor.
Farklı demiyor.
O zaman A'ya da B'ye de C'ye de bir veririm ben. Bu sayı var altı, altı, altı olur. Toplamları on sekiz olur. Öğretmenim Efendim, ya sayılar birbirinden farklı deseydi? Farklı deseydi A'ya bir verirdiniz ama B'ye iki vermek zorundaydınız.
C'ye
üç vermek zorundaydınız. O zaman farklı deseydi altı artı on iki artı on sekiz derdik.
on iki,
O da kaç olacaktır?
otuz altı.
otuz altı. Burada hemen aklıma bir soru tarzı geldiği için belki sizin de aklınıza gelmiştir. Onu soruyorum. Nedir o soru tarzı? OBEB'leri altı olan iki basamaklı kelimesini ekliyorum buraya. iki basamaklı. üç doğal sayının toplamı en az kaçtır?
Kaçtır?
Şimdi sayılar farklı demiyorum. Sayılar farklı demeyince sizin aklınıza gene iki basamaklı olması için buna iki yazarım.
iki, üç, ha pardon.
Buna iki yazarım. Yok, sayılar farklı değil ya. Buna da iki yazarım diye düşünüyorsunuz. Gerçekten de on iki artı on iki artı on ikiden otuz altıyı işaretliyorsunuz. Ama bir hata var. Şu anda farkındasınız ya da değilsiniz, bu sayıların OBEB'leri on ikiye çıktı.
OBEB on iki oldu.
Ortak olarak on ikiye bölünüyor hepsi. Ama iki basamaklı diyor. Evet ama burada OBEB'leri altı da diyor. O zaman mecburen ne yapmak zorunda kalıyor çocuk?
Sayıları
iki iki kalsın. Şunu üçe çevirin. on iki, on iki, on sekiz. Bakın ne oldu? Hem iki basamaklı oldular hem de OBEB'leri altı oldu.
altıda kaldı.
Sayılar birbirinden farklı demediği için şu ikisini aynı aldım. Toplamları kaç çıktı? kırk iki çıktı. Peki ben ekstradan bir soru ekleyince yönetmenin suratını görüyor musun? <laughs> Hemen
Çok pis bakıyor ama.
güzel bir soru tarzı da. OKEK'leri seksen olan dört farklı sayının toplamı en çok kaç olabilir? En çok diyor. O zaman bu sefer seksen ya OKEK'leri.
Dört defa.
Bu sayılar seksenden küçük veya seksene eşit olacak.
Evet.
Şimdi seksen A seksen B derseniz OBEB'leri seksen olmuş olur. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? seksen bölü A, seksen bölü B,
seksen bölü C.
seksen bölü D. Şimdi dört farklı sayı diyor. A'ya bir verin. Değiştireyim karışmasın diye. B'ye iki verelim. sekseni bölebilen sayı var.
C'ye dört verelim.
üç veremiyoruz. üçe bölünmüyor. dört verelim. D'ye burada tam sayı demek de doğal sayı demek de gerekiyordu.
beş.
Onu da söyleyelim de. beş. O zaman bu sayı var kaç olacaktır? seksen, kırk, yirmi, on altı.
yirmi.
Toplarsak kaç olur? yüz kırk, yüz elli altı olur bu sayıların toplamı. Bakın en büyük sayıları bulduk. seksen, kırk, yirmi, on altı. Toplamları kaç olacaktır? yüz elli altı. Sayılar farklı demeseydi seksen bölü bir, seksen bölü bir, seksen bölü bir, seksen bölü bir. Hepsine aynı değeri verebilirdik.
Yazabilirdik.
Şimdi de şöyle bir soru var. altı, sekiz, on ile kalansız bölünebilen üç basamaklı kaç tane sayı vardır? İlk önce bu üçünün OKEK'ini almanız gerekiyor. Çünkü bu sayı hem altı hem sekize hem ona bölünüyorsa bunların OKEK'lerine de bölünecek. Öyle değil mi? Mesela bir sayı hem beş hem de altıya bölünüyorsa otuza bölünmek zorunda değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Dikkat edin, beş ile altının OKEK'i zaten kaç? otuz. O zaman bunların OKEK'lerini hesaplayalım.
altı, sekiz, on. Kaçtır bunların okekleri? Biz kafadan hesaplayacağız. yüz yirmi. Ama hocam ya nasıl? Öğrettik ama yöntemi size. altı, sekiz, on değil miydi? Asal çarpanlarını ayırma metoduyla lütfen hesaplayın. Evet. Peki yüz yirmi olacak. O zaman bu sayının bir kere yüz yirmiye bölünmesi gerekiyor. O zaman yüz yirmiye bölünen üç basamaklı sayıları bulacağım ben. yüz yirmi, iki katı iki yüz kırk, üç yüz altmış, dört yüz seksen, altı yüz, yüz yirmi ekleye ekleye gidiyorum.
üç yüz altmış, dört yüz seksen.
yedi yüz yirmi, sekiz yüz kırk, dokuz yüz altmış. Kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Senin gibi saydım bu sefer ben de.
sekiz tane
sekiz tane sayı varmış. Ancak şöyle de düşünebilirdiniz. Bu sayı yüz yirminin katı olacak derdiniz. K'ya en az bir veririm. En çok sekiz veririm. sekiz verdiğinizde dokuz yüz altmış olduğu için. Öyle de ne yapabilirdi öğrenci?
bulunabilirdi.
Bulunabilirdi. Şimdiki soru daha da güzel. Adam diyor ki bin yedi yüz seksen dört sayısını en az kaç ekleyin? Sen rahatına bak lütfen orada.
Yo, iyiyim ben.
Elde edilen sonuç beş, altı ve sekiz ile kalansız bölünebilsin.
<laughs>
bin yedi yüz seksen dörde kaç ekleyeceğim? iki ekleyeyim. Yani böyle bir şey yok. Böyle düşünemem ben bu sayıyı. O zaman hemen kafamı çalıştırıyorum.
Demek ki yanlış düşünüyorum.
Bir kere bu sayı beş, altı, sekize bölünecekse bunların okeklerine de bölünecek.
Her türlü.
Nedir bunların okekleri? beş, altı, sekizin okeki gene yüz yirmi. Kenarda hesaplayın lütfen. O zaman bin yedi yüz seksen dörde en az kaç ekleyelim ki bu sayı yüz yirmiye bölünsün? Öyle mi düşünecek?
yüz yirminin bir katını alalım ki.
yüz yirminin bir katı, o da zor olacak. Ben bin yedi yüz seksen dördü direkt yüz yirmiye böleyim.
Peki.
bin yedi yüz seksen dört bölüyorum yüz yirmiye. Neden böyle bir şey yapayım anlayacaksınız şimdi. Kaç sefer var? Bir sefer var. yüz yirmi. elli sekiz. dördü aşağı indir. Kaç sefer var? dört sefer var. dört yüz seksen. Hop, kalan kaç? yüz dört. Yani bin yedi yüz seksen dördü yüz yirmiye böldüğümde kalan yüz dört mü?
yüz dört.
Bunun da yüz yirmiye bölünmesi için kaça ihtiyacım var?
on altıya.
on altıya. yüz dörde on altı eklerseniz tak ne olacaktır? yüz yirminin katı olacaktır, bölünecektir. Demek ki bin yedi yüz seksen dörde on altı eklersem kaç çıkıyor? bin sekiz yüz değil mi? yüz yirmiye tam bölünüyor. O zaman yüz yirmi eksi yüz dörtten cevap kaçtır? on altı. Tekrar ediyorum burayı. yüz dört kaldı ya, bunu yüz yirmiye tamamlamak için on altı eklemeniz gerekiyor ki ortaya çıkan sonuç yüz yirmiye kalansız bölünebilsin. Bu soru şöyle de gelebilirdi. bin yedi yüz seksen dört sayısından en az kaç çıkaralım ki? E kaç çıkaralım?
yüz dört.
Fazlalığımız kaç bizim? yüz dört mü?
yüz dört.
yüz dört çıkartalım ki kalan sayı yüz yirmiye kalansız bölünebilsin.
Gelsin.
Gönderebiliriz. Şimdi burada çok önemli iki tane not var. Aralarında asal sayıların O B E B'i bir, OKEK'i ise bu sayıların çarpımını eşittir. Gösterelim hemen öğrenciye. üç ile beş. Nedir bunların ortak bölenleri?
bir.
Aralarında asal oldukları için ortak olarak bölündükleri sadece kaç var?
bir.
bir var. Peki OKEK'leri kaçtır?
on beş.
üçün katları üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beşin katları beş, on, on beş. Hop kaçta birleşiyorlar?
on beşte.
on beşte. Ortak katlarının en küçüğü de bu iki sayının çarpımı. Hemen bir not daha. Aralarında asal sayıların OBEB'i bir dedik ya. Ardışık iki sayı düşünsün öğrenci. yedi ile sekiz. OBEB'leri kaç olacaktır?
birdir.
bir. on ile on bir. OBEB'leri kaç olacak?
bir.
bir. Pardon, <laughs> nerede? Hemen yazalım şuraya. bir. Yani ardışık iki sayının OBEB'i kaç olmak zorunda?
bir.
bir. Aklınızdan çıkarmayın, kendinize göreceksiniz zaten. Öğretmenim ardışık iki çift sayı olsaydı mesela on ila on iki. Nedir OBEB'leri? Dikkat edin, bu iki çarpı beş, bu iki çarpı altı. beş ile altı aralarında asal, ortak olarak bölündükleri kaç vardır sadece? iki vardır diyebiliriz. O zaman ardışık çift sayıların OBEB'leri ikidir diyoruz. Peki iki sayının OBEB'i ile OKEK'inin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. A ve B diye iki sayı düşünün. Bunların OBEB'lerini hesapladınız. Yine A ile B diye iki sayı düşündük. Bunların OKEK'lerini de hesapladık. Bu ikisinin çarpımı.
A çarpı B.
Peki bunu örneklendirmek gerekir değil mi öğrenciye? Buna yakın renk seçmişsin bu sefer. Bu seferki bahanemle buna yakın renk bulmuşsun. Mesela kaç alalım? altı ile sekiz. altı ile sekizin OBEB'i kaçtır? Ortak olarak bölündükleri ikidir. Hadi OKEK'lerini de hesaplayalım. Ortak katlarının en küçüğü yirmi dört. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi dikkat edin. iki çarpı yirmi dört yani OBEB çarpı OKEK kaça eşit?
kırk sekiz.
altı çarpı sekiz. Yani OBEB'leri ile OKEK'lerinin çarpımı bu sayıların çarpımına nedir? Eşittir diyebiliyoruz.
Diyebiliriz.
Peki görelim.
Alayım.
Ardışık iki doğal sayının OKEK'i elli altı olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi az önce söylemiştik. Aralarında, özür diliyorum, ardışık sayı var, aralarında asaldı.
Evet.
E, aralarında asal sayı, bu kısmı çok iyi açıklamam lazım.
O B B birdir.
Şimdi az önceki notları öğrenci çok iyi biliyor. Yani aralarında asal sayıların OBEB'i birdir. OKEK'leri bu sayıların çarpımıdır. Bunları ezberliyor öğrenciler. Yani mantıklarında da yatırıyor, yatırıyorlar aslında. Mantığınıza da yatıyor. Ama örneklerde çok sık kullanmadığınız için örnek karşınıza çıktığında hafif bir afallama geliyor. Tane tane düşünelim. Ardışık iki tane sayı var. OKEK'leri elli altı. Şimdi ardışık iki sayının OBEB'leri birdi. E, ardışık iki sayı aralarında asalsa OKEK'leri bu sayıların çarpımına eşitti. Notta öyle söylemiştik. O zaman bu sayılara n ile n artı bir diyelim.
Evet.
N ile n artı birin çarpımı elli altı mı?
Evet.
O zaman n yerine yedi verin. Hemen bu sayıların yedi ve sekiz olduğunu göreceksiniz. Toplamları kaç olacaktır?
on beş.
on beş olacaktır. Şimdi de beşin katı olan ardışık iki sayının OKEK'i yüz olduğuna göre beşin katı olan ardışık iki sayı derken beş, on, on beş şeklinde sayı var kastediliyor.
on beş.
Bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi birinci sayıya beş çarpı n diyelim. beş n. İkinci sayı bunun beş fazlası. beş n artı beş. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu iki sayının OKEK'i yüzmüş. Şimdi iki sayının çarpımı OBEB'leriyle OKEK'lerinin çarpımına eşitti.
Evet.
Şimdi bu iki sayı beş n
beş n artı.
beş çarpı n artı bir.
Bu ikisinin çarpımı bu mu? Eşittir.
Evet.
OBEB'leri kaçtır? beştir. Her ikisi de beşin katı çünkü. N ile n artı bir aralarında asal. E, OKEK'leri kaç? yüz. Neye göre yazdım ben bunu? Ne demiştik? İki sayının çarpımı OBEB'leriyle OKEK'lerinin çarpımına eşitti.
Okeklerinin çarpımıydı.
Şu beşler gider mi? Gider.
Evet.
Şu beş ile yüz de sadeleşir.
yirmi.
yirmi. N çarpı n artı bir yirmi ise n dörttür.
dört kere beş.
N dört ise ilk sayımız yirmi, ikinci sayımız yirmi beş.
yirmi. yirmi beş.
Toplayın.
kırk beş.
kırk beş olacaktır cevap. Bunu da gönderebiliriz herhalde. Yine e, çok klasik bir soru. Aralarında asal x ve y sayılarının OKEK'i yüz yirmiymiş. Hemen hafızamı tazeliyorum. Aralarında asal ise bu sayıların çarpımı direkt olarak OKEK'lerini verirdi. Demek ki x çarpı y kaç olacaktır?
yüz yirmi.
Bunu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Hemen x çarpı y yüz yirmi ise paydaya bir yazıp eşitleyelim. X çarpı y artı yirmi dört bölü y eşittir on sekiz. Burası yüz yirmi miydi?
Aynen.
yüz kırk dört bölü y ya da yüz kırk dört eşittir on sekiz, y'yi karşı atarsak on sekiz çarpı y.
on sekiz Y.
Her tarafı on sekize bölelim. Bunlar gider. Ee, kaça bölünüyor? dokuza bölünürse iki, dokuza bölünürse on altı. Y kaç çıkacaktır?
sekiz.
sekiz. Peki y sekiz ise çarpımları yüz yirmi olduğuna göre x on beştir.
on beş.
on beş sekiz daha yirmi üç olacaktır cevabımız. Hmm, mükemmel bir soru. Zorlanabileceğiniz bir soru tarzı. İlk önce bir derin nefes alın. Eğer soru var sizi yorduysa pause tuşuna basın. Biraz bekleyin. Sonra gelin, biz zaten buradayız. Peki iki tane sayı vermişiz. Biri altmış ama diğerinin kaç olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ancak OBEB'leri kaçmış? dört. Şimdi OBEB'leri dört olduğuna göre ben altmışı dört çarpı on beş olarak yazabilirim. Bu altmış.
Yazdım.
X'i de dört çarpı bilmem kaç K diyelim.
K.
Tamam, dört çarpı K olarak yazacağım. dördün katı çünkü ortak bölenlerinin içerisinde dört var. Şimdi K'yı öyle seçmeliyim ki bir kere on beş ile aralarında asal olmalı. Mesela K'ya üç veremem. Neden? Şu üç ile on beşin de OBEB'i var.
on iki çıkar.
OBEB'leri on ikiye fırlar. K'ya üç verin on iki. on iki ile altmışın OBEB'i gerçekten de kaç? on ikidir. O zaman K on beş ile aralarında asal olmak zorunda.
Alakalı olmayacak.
Artı K'ya verdiğiniz değer bu sayıyı altmıştan küçük getirecek. K'ya bir verebilirim. OBEB'leri dört.
Evet.
iki verebilirim. on beş ile aralarında asal. üç verebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
dört.
dört verebilirim. dört ile on beş aralarında asal. beş veremem.
Hayır.
altı veremem. on beş ile altı sadeleşebiliyor çünkü.
üç.
yedi verebilirim. sekiz verebilirim. dokuz veremem. on veremem.
üç var.
on ile on beş her ikisi de beşe bölünüyor çünkü.
beş var.
bir verebilirim. on iki veremiyorum. üçe bölünüyorlar.
on üç.
on üç verebilirim.
Zaten bitti.
on dört. on dört de verebilirim.
Ha evet.
Şurada gözükmeyebilir. on dört de verebilirim. Çünkü on dört ile on beş aralarında asal.
Aralarında elli altı.
Ama altmıştan küçük demişti. elli altı oldu şu anda. Daha ileriye gidemiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki K'nın alabileceği sekiz tane değer var. E, dolayısıyla dört ile çarparsak X'in de alabileceği sekiz tane değer vardır.
Değer vardır.
Bundan da kurtulduk mu? Ha, şöyle yapalım. A ile B'nin O B E B'leri altmışmış. OKEK'leri de yüz yirmi. A artı B toplamı, hemen sakince diğer notları düşünüyorum.
Kaç değer alır?
Neydi O B E B ile ilgili verilen özellik?
A altının bir katı.
Yok, O B E B ile OKEK'inin çarpımından söylediğimiz özellik.
birdir.
O B E B ile OKEK'inin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir.
Sayıların çarpımına eşittir.
Sen git kahve al aşağıdan. <laughs> Bu iki sayının çarpımı.
Acıktım galiba.
<laughs> O zaman şöyle diyebilir miyiz? altı ile yüz yirminin çarpımı O B E B ile OKEK eşittir.
A çarpı B.
Ama buradan sonuca gitmek çok zor.
Bence de.
O zaman şöyle diyelim. A sayısı altının katı olduğunu biliyoruz değil mi? O B E B'leri altı.
Hep bunu söylemeye çalıştım ben ama.
<laughs> Biliyorum, farkındayım da. altı x diyelim. B sayısına da altı y diyelim.
altı y.
Şimdi altı x altı y. Neden bunu diyebildim onu da açıklayayım da tekrar. Çünkü her ikisi de altının katı olmak zorunda.
Evet.
Artı x ile y aralarında asal olmak zorunda. Öyle değil mi? Peki o zaman daha da kolaylaşacak isim. O B E B'leri altı olduğuna göre A'ya altı x diyorum. B'ye altı y diyorum.
altı y.
Hoppacık hoppacık. Hoppacık hoppacık yirmi eşittir x çarpı y.
yirmi.
Olay bitti.
Sayılar ne güzel küçük oldu ya.
Şimdi x ve y'ye yirmiyi bölebilen sayıları vereceğim ama aralarında da asal olmak zorunda.
Asal olacak.
Örneğin bire yirmi. Olabilir mi? Olabilir. X'e bir, Y'ye yirmi verirseniz bu sayı altı, bu sayı yüz yirmi. Güzel.
ikiye on olmaz.
ikiye on olmaz. Niye? Bu on iki oluyor, bu yüz yirmi oluyor. Dikkat edin, on iki ile yüz yirminin O B E B'leri kaça fırladı?
on iki.
on ikiye fırladı. Olmaz. Zaten aralarında asal olmak zorunda dedik. ikiye on olmazsa dörde beş.
dört beş.
Başka bir ihtimal var mı? Yok. Dolayısıyla A artı B toplamı ya bire yirmi verirsek altı artı yüz yirmi ya dörde beş verirsek kaç olacaktır?
yirmi. yirmi dörde otuz.
yirmi dörde otuz. Aklınıza gelen soruyu duyabiliyorum şu anda. Hemen cevaplayacağım. yüz yirmi altı elli dört. Buna beşe dört, buna yirmiye bir veremez miyiz diye düşünüyordur öğrenciler. Elbette ki verebilirsiniz ama bu A artı B toplamını değiştirmeyecek. İfadeler simetrik zaten bizden.
Diğer
Ha, A kaç farklı değer alır deseydi o zaman doğru. X'e bir, dört, beş, yirmi değerleri verdiğinizde A dört tane değer alabilir diyebilirdik.
değer alabilirdi.
Bunu da gönderebiliriz herhalde. Evet. Ee, bu tarz soruların en gıcık sorularından. X en az kaç olabilir? O B E B'leri dört. Şimdi İki tane sayı için kural var ama üç tane sayı için böyle bir kural vermiyoruz.
Var.
Belli e, aşamalarda o kural sağlanıyor ancak kuralı size öğretmeye çalıştığımızda çok fazla hata yaptığınızı görüyoruz. O yüzden öyle bir şey söylemiyoruz size. Pratik bir yöntem anlatacağım. Bakınız şimdi. on iki var.
yirmi var.
X var. Bu üç sayının O B E B'leri dörtmüş. OKEK'leri üç yüz altmışmış. Hmm, OKEK'lerini şöyle yazalım. Şimdi O B E B'leri dört ya, bir kere her birisinin içerisinde dört çarpanı var. Hadi bu O B E B'leri yazayım ben buraya. Sayıları açayım daha sonra. Bu iki üzeri iki, bir.
üç.
Bu iki üzeri iki, beş üzeri bir. X'i bilmiyorum ama içerisinde iki üzeri iki var.
iki üzeri iki var.
dördün katı olmak zorunda çünkü O B E B'leri dört. üç yüz altmış nedir? otuz altı çarpı on yani iki üzeri üç, üç üzeri iki, beş üzeri bir.
on. beş. Evet.
Hmm. Şimdi x sayısı en az kaçtır diyor. Öyle değil mi?
Hadi bak bulalım.
Bu. Şimdi iki üzeri üç var burada. Buradan gelmiş olabilir mi? Buradan gelmiş olabilir mi? Hani o ilk gösterdiğimiz yöntemi hazır hatırlayın. OKEK'lerini alırken en büyük olanı seçiyorduk ya.
Evet.
O zaman buradan gelmiştir. O zaman x'te iki üzeri iki değil, aksine iki üzeri üç olmak zorunda.
üçmüş.
Bu var. Peki üç üzeri bir buradan gelmiş olabilir mi?
Mümkün.
Hayır. Burada bir tane üç var. Buradan değil. üç üzeri iki nereden gelmek zorunda?
X'ten
üç üzeri iki. Buradan gelmiş olmak zorunda. Bunu da söylüyorum. Peki beş üzeri bir var. O buradan gelmiş olabilir diyoruz.
en az dediği için
En az dediği için aynen öyle. O zaman x'in alacağı en küçük değer sekiz kere dokuz yetmiş iki diyebiliriz. Peki kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi yetmiş ikiyi bulduğumuza göre üç yüz altmıştaki yetmiş ikiye ayırırsak iki üzeri üç, üç üzeri iki ya da üç yüz altmışı yetmiş ikiye bölerseniz öyle söyleyelim.
bölelim.
üç yüz altmış bölü yetmiş iki kaçtır?
beş kere var.
beş midir? Demek ki ben bu yetmiş ikinin yanına bir de beş çarpanı getirebilirim.
Koyabilirim.
Ancak o şekilde bir etkim olabilir. Normalde atıyorum bunları kenara ayırdınız. yetmiş ikiyi kenara ayırdığınızda bu sayıda işte efendim beş üzeri üç kaldı, yedi üzeri iki mi kaldı? Bunun pozitif bölen sayısını bulmanız gerekirdi. Çünkü bunun herhangi bir katı x'in yanına eklenebilirdi. Ama öyle bir şey oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Tek yapmanız gereken burası yetmiş iki, burası üç yüz altmış. Bu en az yetmiş iki olabilir. Ya da bunu tamamen üç yüz altmışa dönüştürmek için beş ile çarparsanız kaç olacaktır? beş çarpı yetmiş ikiden üç yüz altmış olacaktır. Yani x'in alacağı iki tane değer var diyebiliriz.